Emektar Hubble Uzay Teleskobu'nun geçmiş verileri, yeni bir keşfe daha yol açtı. Bir yıldızın etrafında henüz sadece gaz ve toz olarak bulunan, yakında birere gezegene dönüşecek yapılar gözlemlendi. Geçtiğimiz günlerde tarihte ilk kez bir yıldızın yok olma aşamasındaki kritik anlarından biri gözlemlenmişti. 12.000 ışık yılı uzağımızda kızıl deve dönüşen bir yıldız, bu süreçte kendi gezegenini yutmuştu. Verileri yakalanan o anlar, Güneşimizin ve Dünya'nın 5 milyar yıl sonraki kaderini gösteriyordu. Bugünse bilim insanları, henüz ortada bir tane bile gezegen yokken, Güneş sisteminin nasıl bir şeye benzediğine işaret eden yeni bir keşif yaptı. Bilim insanları, 2017 yılında Hubble Uzay Teleskobu sayesinde elde edilen verilerde, gaz ve tozdan oluşan yuvarlak bir yapıda ilginç bir gölge gözlemlemişti. Bu gölge, yıldızların ölümündeki son aşamalardan biri olan, Kızıl Dev aşamasındaki TW Hydrae adlı yıldızın etrafında bulunuyordu. Bu gölgeye yönelik en kabul gören açıklama, gölgenin görünmeyen bir gezegene ait olduğu yönündeydi. Gezegenin kütle çekimi, toz ve gazı kendi yörüngesine çekiyor, kendi diskini oluşturarak yıldız etrafındaki disk üzerini gölgeliyordu. 6 Haziran 2021 tarihine ait Hubble'ın verilerini inceleyen bilim insanları, aynı yıldız etrafında sadece birkaç yıl arayla ortaya çıkan ikinci bir gölgeye rastladı. Bilim insanları, bu gölgenin de farklı bir görünmeyen gezegenin diskine ait olduğunu belirtti. Evet, ortada herhangi bir gezegen yok. Gölgesi keşfedilen yapılar sadece toz ve gazdan oluşan ve bir çekim merkezi etrafında dönen diskten ibaret. İşte bu disk, bugün göremediğimiz ancak önümüzdeki birkaç yüz bin yıl içinde göreceğimiz gezegenleri meydana getirecek. Avrupa Uzay Ajansı tarafından yayımlanan metinde, her iki gezegenin de yıldıza olan uzaklığının, Jüpiter ve Güneş arasındaki uzaklığa benzer olduğu ifade edildi. Ayrıca gölge yapıların yıldız etrafındaki dönüşlerini 15 yılda tamamlandığı hesaplandı. Yeni doğmuş bir yıldızın etrafında dönen tozun üzerinde titreşen gölgeler, Güneş sisteminin milyarlarca yıl önce nasıl oluşmuş olabileceğinin nadir bir görüntüsünü ortaya çıkardı. TW Hydrae adlı bir yıldızın etrafındaki değişen ışık, yıldızın etrafında dönen dev malzeme disklerinin biraz farklı eğim açılarında yörüngede döndüğünü gösteriyor. Yeni sinyaller, bu tür üç titrek disk olduğunu gösteriyor ve bunların düzensiz hizalanması, oluşan birden fazla bebek gezegenin varlığını, yerçekimlerinin diskleri çekiştirdiğini ve onları eğik olarak çektiğini gösteriyor. ESA ve Uzay Teleskobu Bilim Enstitüsü için, Aura'dan gökbilimci John Debes, bunu daha önce bir protogezegen diskinde gerçekten görmemiştik.
Bu sistemi başlangıçta düşündüğümüzden çok daha karmaşık hale getiriyor diyor. TW Hydrae, yıllardır gezegen bilimcilerin özel ilgisini çekmektedir. Sadece yaklaşık 8 milyon yaşında. Bu bir yıldız için çok genç, karşılaştırma için Güneş yaklaşık 4,6 milyar yaşındadır. O kadar genç ki henüz çekirdeğinde hidrojen yakmaya başlamadı. Büyüdükçe yerçekimi yıldızı daha yakından bağladığından hala kütle kazanıyor ve küçülüyor. Güneşin kütlesinin yaklaşık %60'ı ama Güneş'ten biraz daha büyük bir yarıçapı var. Gerçekten de TW Hydrae'nin Güneş'in yeni doğduğu zamanki görünümüne çok benzediği düşünülüyor. Yıldızlar oluştururken etraflarındaki boşluktan toz ve gaz çekerler. Bu malzeme, yıldızın etrafında dönen ve onu iç halkadan besleyen bir disk halinde düzenlenir. Gezegenler bu diskten doğar. Malzeme parçaları bir araya toplanarak gezegenleri büyütmek için birbirleriyle çarpışan daha büyük yığınlar oluşturur. Aşağı yukarı düz bir diskten doğdukları için bu gezegenler, her şey tamamen oluştuktan sonra, yıldızın etrafında aşağı yukarı düz bir düzlemde yıldızın etrafında dönerler. TW Hydrae, bu protogezegen diskini önden görebileceğimiz şekilde yönlendirilmiştir. Ve sadece yaklaşık 200 ışık yılı uzaklıkta olduğu için, bizim ev sistemimize çok benzeyen, Güneş sisteminin nasıl doğduğuna dair içgörüler sunabilecek bir gezegen şantiyesinin ön sırasındaki koltuklarımız var. 2017 tarihinde Hubble görüntülerini analiz eden gökbilimciler, TW Hydrae diskinin etrafını süpüren ve her 16 yılda bir saat yönünde dönen bir gölge tespit ettiler. O zamanlar, gölgenin, diskteki malzemeden bir araya gelen ve diskin parçalarının biraz farklı düzlemlerde yörüngede dönmesine neden olan görünmeyen bir bebek gezegenin kanıtı olabileceğini düşündüler. 2021 tarihinde gökbilimciler, daha fazla gözlem için Hubble'ı TW Hydrae'ye geri döndürdü. Ve burası işlerin biraz tuhaflaştığı yer. Gölgenin tamamen farklı bir şey yaptığını öğrendik. Verilere ilk bakıldığında, gözlemde bir şeylerin ters gittiğini düşünüldü. Çünkü beklendiği gibi değildi. İlk başta şaşkına döndüler ve tüm araştırmacılar neler oluyor dedi. Kafaları karıştı ve gerçekten bir açıklama bulmaları biraz zaman aldı. Ekip, bazı olası çözümler tasarladı ve gölgedeki garip değişime neyin neden olduğunu anlayıp anlayamayacaklarını görmek için kapsamlı modellemeler yaptı.
Sonuçlar, en olası açıklamanın yalnızca bir değil, üçüncü dış diske gölge düşüren iki titrek disk olduğunu gösterdi. İkinci bir bebek gezegenin varlığına işaret ediyor. İki gezegen birbirine oldukça yakın olmalı. Biri diğerinden çok daha hızlı hareket ediyor olsaydı, bu daha önceki gözlemlerde fark edilirdi. Bu birbirine yakın iki yarış arabası gibi, ancak biri diğerini yavaşça sollayıp tur atıyor. Veriler, ilk diskin TW Hydrae'den 5 ila 6 astronomik birim arasında olduğunu ve ikinci diskin 6 ila 7 astronomik birim arasında olduğunu gösteriyor. Jüpiter bağlam açısından, Güneş'in yörüngesinde 5,2 astronomik birim uzaklıkta döner, yani bu, Güneş sistemi mimarisiyle oldukça tutarlıdır. Yörüngede döndükçe, yerçekimi etkileşimleri disklerin birbirine göre hafifçe eğilmesine neden olarak, diskin yıldızdan daha uzaktaki mesafesini karartan gölgeler üretir. Gölgelerin derinlikleri, dış diske göre 5 ila 7 derecelik yörünge eğimlerini gösteriyor. Bu da Güneş sistemi ile tutarlıdır. Buradaki gezegenler çoğunlukla düz bir düzlem etrafında kümelenmiş olsalar da, yörünge eğimleri 7 dereceye kadar veya Plüton'u sayarsanız 17 dereceye kadar değişir. Bu TW Hydrae'nin bize Güneş sisteminin yörünge eğimlerinin nasıl oldukları gibi olması gerektiğine dair bir pencere sunabileceği anlamına geliyor. Bu büyüleyici yıldızın ve bebek gezegen sisteminin gelecekteki gözlemlerinin olası olduğuna şüphe yok. Belki daha güçlü araçlarla daha da yeni oluşan dünyalar bulabiliriz.